Ah Dudu! Kızımın en düzgün arkadaşı. Ah canım kızım benim. Ne haber?
İyiyim ben, iyiyim de sizin neyiniz var?
Güya bilmiyorsun Dudu, ne oyuncusun sen.
Annem son olarak orman perisini bana görücü çağırdı. Adamı istemedim, kovaladım, ona kızdı.
Rezil etti bizi rezil. En takdire şayan periler görücü geldi. Perihan hepsine burun kıvırdı. Ay vallahi bu kız beni delirtecek Dudu. Ne olursun sen biraz yardımcı ol vallahi. dört yüz yaşına girdi. Hala koca bulamadı, evde kaldı. Ay kız kurusu başıma kaldı.
Bu benim sorunum anne.
Bana cevap verme. Cevap verme. Sana bir sihir yaparım. Her tarafını cimcik cimcik cimciklerim. Görüyorsun değil mi Duducuğum? Periler heyeti başkanı oldu olalı buna sihir işlemiyor. Kızımı ağız tadından pataklayamıyorum bile.
Acaba siz onu durmadan patakladığınız için başkan olmuş olmasın?
Sen karışma, iç güveysi.
Ay sağ ol Perihan.
Sen annemi aldırma Taceddin'ciğim.
Sen ne hakla?
Aman aman. Karavana.
Duducuğum, bir anne olarak beni en iyi sen anlarsın. Ne olur bana yardım etti. Şu kızı baş göz edelim.
E, bilemem ki şey...
Duducuğum, istersen ben gideyim, sen annemle baş başa konuş. Ne olur şu annemi beni evlendirme fikrinden vazgeçir.
Bence de sen gitsen daha iyi olur. Böylece anneni daha kolay etkileyebilirim.
Tamam hayatım.
Ne oldu? Bana ne yaptın?
Dudu'yla özel bir şey konuştum. Şimdi ben gidiyorum. En sevdiğin arkadaşımla baş başa konuşun.
Nereye gidiyorsun?
Siz beni çekiştirirken görevimi yapmaya. Sen geldin geleli kimsenin derdine koşamadım. Kim bilir kimlerin bana ihtiyacı vardır.
Hadi git. Halk kahramanı. Git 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 hadi. Gel Duducuğum, senden şöyle kafa kafaya verip bir hal çaresi bulalım.
Dur önce Taci'den bir kurtulalım.
Ay bence de iyi yaparsın vallahi. Her şeyi de bilmeyi versin.
Perihan benim en iyi arkadaşım. Onun hakkındaki şeyleri bilmek hakkımdır.
Şuna bak şuna. Ay vallahi Dudu, buna çok yüz vermişsin. Vaktiyle kapının önüne koymadığına şükredeceğine bu kadar dili çıkıyor. Ay ben senin yerinde olsaydım vallahi bunu köpeğe değil karıncaya çevirirdim.
Siz dua edin terbiyeli yetişmiş bir faniyim. Büyüğümsünüz diye size cevap vermiyorum.
Hadi yukarı Taci, bizi rahat bırak.
Bana ne, bana ne?
Taci, ben kime konuşuyorum ha?
Sen ille de beni göndermek istediğine göre işin altında bir pislik seziyorum. Bana ne, bir yere gitmem.
<laughs> Gör bakalım gidiyor musun gitmiyor musun?
Hadi gel kız kıza konuşalım. Ne ikram edeyim sana Pakize teyzeciğim? Ne içersin?
Ay hiç, hiçbir şey istemem. Sağ ol çocuğum.
Bir şey yemedin.
Hiç yiyesim yok. Sen de yemedin.
Vallahi benim de hiç yiyesim yok.
Bak Suzan, bu meseleyi biraz fazla büyüttün gibi geliyor bana. Yani belki Betüş Hanım onları söylemek istememiştir.
Bana onu savunup durma Avni. Kadın resmen senin bana layık olmadığını söylüyor. Kızacağına hala onu savunuyorsun.
Hayır, ben kimseyi savunmuyorum. Sadece senin içindeki mahalle karısını uyandıran şeyin bir yanlış anlamı olduğunu düşünüyorum.
Bak doğru konuş, yersin kafana tabağı.
Bak, bağırıp çağırıp kapıyı çekip gelen sensin. E, medeni insanlar gibi davransaydın ya. Yani ne bileyim, Betüş Hanım'ı alsaydın, karşına otursaydın. Sen ne diyorsun kardeş deseydin. Bir de onu dinleseydin. Daha iyi olmaz mıydı?
Ben anlayacağımı anladım Avni Bey. Uzatma. Al bak bakayım şundan gelmişler mi? Gelmişlerse git derhal konuş, en kısa sürede o evi boşaltsınlar.
Bakasım yok.
Bak dedim Avni. Şimdi mi bakmayacağın tuttu hadi.
Ya, tamam, tamam bak. Ha, bir şey göremiyorum işte. Perdelerini çekmişler.
Ver bakayım. Hmm. O zaman gidip kapılarını çal.
Aa, olur mu canım? Gece vakti insanların tadını kaçırmayalım. Sabah hallederim ben.
Beni düşünmeyeni ben hiç düşünmem Avni Bey. Bu gece bu iş bitecek hadi.
Ama ta- tamam.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.